Merhaba arkadaşlar, ben Teyfik Eren EREZ. Bugün size Drawing'de kesitini alacağım bu parçanın. Daha sonra da oryantasyonla şey görünüşünü değiştireceğim. Gelin hep birlikte bakalım. A bir olsun istiyorum. Şöyle bir görünüş aldım. İster model item'dan da değiştirebiliriz ya da gelip şuradan da fark etmez. Şöyle ölçülendirdiğimizi farz edelim. Daha sonra bunun kesitini alalım. Kesitini aldık. Ben istiyorum ki kesit izometrik görünüşte gözüksün. O yüzden parçaya tıklarım. Şuradan üç D Drawing View'den şuradan izometriyi seçerim. Onayladığımda karşıma şöyle bir sekme geliyor. Diyor ki Drawing'in oryantasyonu değişecektir. Neler değişecek? Diyor ki tüm tanımlanmış ölçüler silinecek. Daha sonra buna bağlı olarak Drawing'in görünüşü bundan etkilenecek diyor. Buna rağmen devam etmek istiyor musunuz diyor. Bu oryantasyonu geçmek istiyor musunuz diyor. Hayır dersem hiçbir şey olmaz. Peki ben buna geçmeye mecbursam buna gelir böyle bir şekilde izometriye tıklar onaylarım. Değil mi? Bu yani ölçülerin silinmesini onaylarım. Fark ediyorum ki ölçülerin silinmemesi gerekiyor. Bunun için ne yapmam gerekir? Herkesin bildiği gibi. İsterseniz şuradan tıklarım. Ölçüler geri gelir. Yani istediğim zaman Solidworks'te yaptığımız işlemi geri alabiliriz. Yani veri kaybı yaşamamız için biraz hani kendimizi zorlamamız gerekir. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim.